Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'dan muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımlarımız gelmekte olacak. Yapmanız gereken tek şey, kanala hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlarımızdan ilk siz haberdar olacaksınız. Diziyle alakalı tüm yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'nun evinden çıkarken görüntülendi. İşte o görüntüleri de sıcak sıcağına sizlere paylaşıyorum. Sizler de tüm yorumlarınızı ve sorularınızı yorum kısmında yazın arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum.